Seninle zamanların en ölmezini yaşamıştık. En büyük çemberini çizmiştik mutluluğun. En geniş açılarına aşkı taşımıştık beraberce. Hatırlar mısın? Yağmurlar yağdırmıştık en kurak mevsimlerde. Boy boy umutlar yeşertmiştik içimizde. O ne özlemlerdi gizlediğimiz. Hatırlar mısın? Bir şarkımız vardı ki en içlisiydi şarkıların. Şiirlerim vardı sana okurdum mısra mısra. Ve sonra göz göze gelirdik uzun uzun. Hatırlar mısın? Sen bensiz, ben sensiz az mı ağladık? Az mı kaçtık gölgesinden ayrılığın? Allah'a kaç geceler avuç açtık. Hatırlar mısın? Ve neden sonra sarardı yaprakları mutluluğun? Ve neden bir bir kuruttuk umutları, özlemleri? Oysa bir ağaçtık dal dal çiçek açan, meyve veren. Hatırlar mısın? Öyle ya, bir kara tren ayırmaya yetti bizi. Bir mendil bile sallayamadım ardından. Öylece yalnız, öylece sensiz kaldım. Hatırlar mısın? Şimdi boş vagonlarda arıyorum seni. Anıları yaşıyorum yeni baştan. Elimde değil seni hatırlıyorum. Bilmem ki sen de beni hatırlar mısın?